Herkese merhaba. Tasay Makine YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu videoda Bernette'nin son modeli B05 Akademi modelini tanıtacağım. Kutu içeriğini açacağız, sesini dinleyeceğiz. Makinenin özelliklerinden bahsedeceğiz. Zaten özellikleri makinelerin artık internet sitelerinde yazıyor. Ancak biz burada sesini ve hızını ve dikiş fonksiyonlarını ve tamirci dilinden de hangi düğmenin ne işe yaradığını anlatmaya başlayacağız. Biz Bernette'nin yetkili bayisiyiz. Bu video altından YouTube'dan izliyorsanız ilk yorumdan, sabitlenmiş yorumdan internet sitemizde ilanın kendisine gidip satın almak için bize ulaşabilirsiniz. Şimdi cihazın özelliklerinden bahsedelim. Kutu açılışından bahsedelim. Bu cihaz mekanik modelde Bernette'nin en hızlı cihazı. Dakikada 1100 SPM hızına kadar çıkabiliyor. Dakikada 1100 SPM demek, şöyle söyleyeyim. Ev tipi dikiş makineleri, mekanik makineler 250 ile 1000 devir arasında. Bu devir İngilizce'de ya da yurt dışında SPM diye adlandırılıyor. 250 ile 1000 arasında bu cihaz 1100, yani normalde ev tipinden bir tık daha hızlı, en hızlı ev tipinden bir tık daha hızlı çalışma imkanı sağlıyor. Dahili uzatma tablası çıkıyor. Şimdi göreceksiniz ve patchwork yapabilmenizi ya da kapitone yapabilmenizi olanak sağlıyor. Geniş tezgah vasıtasıyla. Dediğim gibi bu yeni bir model, tam devir üstten doldurma çağnoz sistemine sahip bir model. Şimdi kutusunu açacağız. Kutusundan neler çıkıyor onlara bakacağız. Yani makineyi sıfır aldığınız zaman kutusundan neler geliyor? Bizden aldınız. Ne sizi karşılayacak? Tabii bizden alıyorsunuz. Göreceğiz hep beraber. Şimdi hızlı başlangıç kullanım kitapçığı çıkıyor makinenin içerisinden. Bizden aldığınız zaman makinenin birebir bayan hocaların eğitimini de ücretsiz alıyorsunuz. Uzaktan, online ya da birebir. Bu size kalmış. Aksesuar gözlerini açıyoruz. Aksesuar gözünde neler var onlara bakıyoruz. Aplike açık ayak çıkıyor. Şeffaf. Bir paket iğne çıkıyor. Genelde 3 tane falan var içerisinde. Elimle yokluyorum. 2 tane var. 2 ya da 3 yanıltabilirsin. Düğme ayağı çıkıyor. Düğme dikim ayağı çıkıyor. Bir adet yağ çıkıyor. Bunu soranlar oluyor. Bu ne işe yarıyor diye. Bu normal bobinler dökülme yapmasın diye bobinin üzerine bu şekilde şöyle takıyorsunuz. Böyle hani bobinler dökülme yapmasın diye. Bobin bunun içerisinden dağılmadan geliyor. Hani böyle duruyor ya. Bazen bobin bitiminde böyle kendini salar iplik türüne göre. Bu üzerine koyuyorsunuz. Bobini böyle dağılmasını engelliyor. Bu ben dışarıda satılışını görmedim ama makinelerin içerisinden çıkıyor bu. Gizli ferma... <laughs> Yalan söyledim. Yanlış söyledim. Yalan söylemedim mi? Ben yalan söylemem. Gizli dikiş ayağı çıkıyor. Gizli fermuar ayağı çıkıyor. Aklım karıştı. Onu görüp onu alınca sülfülü ayağı çıkıyor. Basit overlock dikişleri yapabiliyorsunuz bu cihazla. Yani kesmeli ayak da takabilirsiniz ama kesmeli ayak overlock performansı almak isteyen insanlar için biz bunu önermiyoruz.
Yani overlock performans isteyen overlock alsın. Boşuna o bıçaklı ayağa para vermesin. Ancak kendi kestiği bir kenar dikişini, yani kendi kestiği kumaşın kenarını kapatmak istiyorsa bu ayağı kullanıp makinenin zigzag ya da basit overlock dikişlerinden kenar kapama yapabilir. Sohbet tadında geçer benim video anlatımlarım. Ona göre çünkü videolarıma intro falan koymuyorum. Çünkü niye? Ben marka sahibi değilim yani. Bernacı değilim, pafçı değilim, o değilim, bu değilim. Yani ben malı övmeye ihtiyaç duymuyorum. Böyle bir cihaz var, onu tanıtıyorum. Sadece makineciyim ben. Yani alım satımcıyım yani, öyle söyleyeyim ben. Daha fazlasıyım da öyle söyleyeyim. <laughs> Otomatik ilik ayağı var. Dikey makara pimi var. Makinenin üzerine geliyor. Böyle büyük bobinleri ya da ufak bobinleri dik olarak takmanızı sağlıyor. Kapitone çubuğu var. Yani bununla düz dikiş, hizalı dikişler dikmenizi sağlıyor. Ayağın arkasına takılıp böyle hizalı şekilde dikişler dikmenizi sağlıyor. Bu çubuk o yüzden. Yani diyelim. Kenar birleştirme ayağı çıkıyor. Bak bu da opsiyonel ayaktır. Birçok makine mesela tanıttım, gösterdim. 300'ün üzerinde video var. Çok nadirdir bir makinenin içerisinden bu ayak çıksın. Diyelim kenar birleştirme ayağı. Teflon dikiş ayağı var. Deri kumaşlar için. Kıvırma ayağı var 3 mm. Kapitone ayağı var. Kapitone dediğim gibi kapitone yapabilirsiniz. Kapitone ayağı var. Dahili geliyor. Fermuar ayağı var. İşte iğne ve plaka tornavidası var. Makinenin içerisinde. Sökücü ve fırçası var. Şimdi bunun ne olduğunu biliyorum desem yalan olur ama bunu ne için kullanabilirsiniz? Kalın kumaşlarda misal bu eklenti yerleri normal kumaşlardan katladığınız zaman paçanın misal şu bağlantı yerleri yüksek oluyor. Arkasına koyup yürütmesini sağlayabilirsiniz. Yani kumaşın basmayan tarafını ayağın altına koyup daha sağlam basmasını sağlayabilirsiniz. Bunun için olabilir. Ama böyle bir malzeme koymuşlar içine. Şimdi bu oto tamircileri bilir. Şöyle bu tarz mastarlar şurada kullanılır. Araçların sibop ayarlarında katman katman ince kalınlıkları vardır. Sibopun arasına koyarsın. Oradan anahtarla ayarlarsın. Sesini değiştirince işte o sekte ayarını bulmaya çalışırsın. Öyle bir şablon var ama dediğim gibidir büyük ihtimal. Kumaşın yükseklik kalınlığına göre o alt tabanına göre koyup o mesafeyi daha rahat basmasını sağlamak için belki bununla alakalı bir gösterim de yapabilirim video içerisinde. Makine profesyonel, yani evde şöyle üretilmiş. Yani bunu tasarlayanlar sağlam olsun, seri olsun, sessiz olsun. Biz bunu evde sanayi tipi makine değil de ev tipi kullanıcıların, hobi kullanıcıların sanayi makinesi gibi hissi alsınlar diye tasarlanmış, üretilmiş bir cihaz. İsviçre tasarımı zaten. Bu Berna'nın distribütörünün, Berna'nın garantisinde Swiss Design üzerinde yazıyor zaten makinenin. Bu makinenin hikayesi de şu, bunu bilin. Bu Akademi B05 modeli ve bir modeli daha var.
Bunların hikayesini bilin. Tasay Makine olarak ben buranın distribütöründen bayilik aldığım zaman işte satışlara başladık. Sonra ben bunu dışarıda gördüm. Böyle bir model vardı. Abi çok güzel dedim. Bunu dedim getirelim Türkiye'ye. Bak dedim tam devir seri falan. Tasarımı da güzel. Uzatma tablası da var. Bunu dedim getirelim. Dedi ki pahalı. Pahalı olsun abi dedim. Yani birinden 500 tane satacaksan birinden 100 tane satarsın ama bu Türkiye'de olsun dedim. Rica ettim. Kırmadılar. Bu modelden de Akademi 05 modelinden de getirdiler ki hali hazırda biz zaten B35 ve Sego serisini rahat rahat satıyorduk. Diledim, istedim bu kalite buraya gelsin. Bu da dünya gözüyle görelim dedim. Kusura bakmayın. Bunun getirmesinin sebebi de benim. Bunu da bilin yani. Ona göre başka yerden alın. <laughs> Olmasını istedik ve oldu. Teşekkür ederiz Bernette Türkiye'de bizi kırmayıp bu modeli de Türk insanına kazandırdığı için. Çünkü kaliteli bazen paranız oluyor. Paranızı harcamak istiyorsunuz. Kaliteli cihazlar bulamıyorsunuz. Öyle söyleyeyim. Ha, para bazen oluyor. Bak ne diyorum? Bazen paranız oluyor. Her zaman olmuyor. Şimdi makinenin aksesuarına devam edelim. Makinenin içerisinden bir de böyle uzatma tablası çıkıyor. Diyelim makinenin önüne doğru hizalıyorsunuz. Ben burayı toplayayım. Ortalığı toplayayım. Sahneyi değiştirelim. Pedal da çıkıyor. Makinenin içerisinden göstermedim. Ha, pedal yok mu falan diye düşünenler olabilir. Pedal da çıkıyor. Uzatma tablası bağlanıp uzatılmış hali de bu şekilde makinenin. Şöyle geniş bir çalışma alanı elde ediyorsunuz. Burası gayet sağlıklı. <laughs> Buyurun biraz. Gayet sağlıklı, sağlam olarak diyebiliriz. Makineyi de kolisinden çıkarttık. Şimdi makinenin üzerindeki bilmeniz gereken düğme ve fonksiyonların ne işe yaradığından bahsedelim. Sonra dikiş alalım. Belki dediğim gibi o mastarın da ne işe yaradığını dilim döndüğünce size tarif etmeye çalışırım. Makinenin kafasını çevirdiğimiz zaman bu cihazın en büyük özelliklerinden bir tanesi iki kademede çalıştırabiliyorsunuz. Yani pedal haricinde kademeli hız ayarı var pedalda. Az basarsanız az gidiyor. Çok basarsanız çok gidiyor. Ancak bu cihaz normal standart makinelerden daha hızlı olduğu için burada iki kademe hız koymuşlar. Bir opsiyon koymuşlar. Birinci kademede çalıştırdığınız zaman slow modda buraya bir salyangoz koymuşlar. İkinci kademede çalıştırdığınız zaman da bir tavşan koymuşlar. Bu buradaki simgelerde slow'da açarsanız yavaş. Bu eski zamanlarda taş pedal kullanan makinalarda da vardı böyle bir özellik. Ancak elektronik pedal oldu çıktıktan sonra bu özelliği kaldırdılar. Ancak misal bir kapitone yapıyorsanız, sallama iş yapıyorsanız slow moda aldığınız zaman bununla bu kasnak hareketini böyle rahat rahat gezmeleri alışana kadar, yani pedal hassasiyetine alışana kadar, mesela az basamıyorum ben, fırlıyor gidiyor tarzına alışana kadar, evladım ben yetişemiyorum diyor teyzeler, <laughs> yani ona alışana kadar, tamam mı? Buradan slow modda makineyi çalıştırarak makineyi kullanabilirsiniz. Slow mod ve hızlı mod olarak iki modda makinenin açılışını yapabiliyorsunuz. Dediğim gibi açma kapama düğmesinden. Standart bir zaten pedal giriş kablosu var.
Şöyle kaldırdığımız zaman masura sarma pimini sağa attığınız zaman makine otomatikman masura sarmaya, sola aldığınız zaman, siz karşıdan baktığınız zaman sola aldığınız zaman normal dikiş moduna geçiyor. Makineyi size çevireyim de aklınız karışmasın. Önünüzdeymiş gibi algılayın. Şimdi burada zigzag genişliğini ayarlayabileceğiniz bir düğmemiz var. Burada da iğne pozisyonunu ayarlayabileceğiniz, yani iğne sağda solda ortada, bu fermuar dikişlerinde, kenar köşe dikişlerinde, bu yani dar dikim yerlerde bu iğne pozisyonu hayat kurtarabiliyor bazen. Onu söyleyeyim. Bazı opsiyonel ayakları kullanmak için de makinenin iğne pozisyonu gerçekten önemli. Bu da lazım olan, bu da zigzag genişlik ayarı da lazım olan bir düğme. Şurada görmüş olduğunuz adım ve makinenin panelindeki stretch ve ekstra stretch dikişlerine geçiş yapmanızı sağlıyor. Misal buradaki kırmızıyı ya da buradaki kırmızıyı koyu siyah ve normal siyah yapmak için buradan modlara geçmeniz gerekiyor. Burada gördüğünüz en baştaki koyu koyu siyahları buradan 4 ile 0 arasında 4 mm adım, 6 mm zigzag genişliği var. Buradan ve buradan ayarlayabiliyorsunuz. Ancak stretch dikişlere geçmek istediğiniz zaman, kırmızı stretch dikişe geçmek istediğiniz zaman buradan bu saati kırmızıya çevirmeniz gerekiyor. Kırmızı da buradaki kırmızıyı yapıyor. Stretch dikişi yapıyor. Ya da burada ince bir gri diyelim ona. Yani soluk siyah demeyelim de gri diyelim. Bunun mantığı budur. Soluk griye getirdiğiniz zaman buradaki tablodaki soluk gri desenleri yapıyor. Yani ekstra stretch desenleri yapıyor. Dediğim gibi makine. Buradan dedik masura sarma, zigzag genişliğini, enini ayarlama, daraltma, böyle atlama zigzagının genişliğini ayarlama, buradan iğne pozisyonlama, buradan çeşitli kumaşların buradan basıncını ayarlamak. Yani ince kumaşta, kalın kumaşta, çekmeyen kumaşlarda basıncı arttırarak daha rahat çekim sağlamanıza yarıyor buradaki aksesuarlar. Makinenin üzerinde şurada ileri gerisi var. İleri geri. Buna bastığınız zaman ileri geri ve zigzag yapıyorsunuz. Buradan da iplik tansiyonu. Burada kırmızı düğme. Alta boncuklama ya da kumaşınızı söyleyemedim. Söylediğim an burayı izleyeceksiniz. <laughs> Boncuklama ve kumaşınızdaki o gerginliği ayarlamanız için, alt üst iplik gerginliğini ayarlamak için tansiyonumuz var. Makinenin aksesuar gözü bu şekilde açılıyor. Böyle bir aksesuar gözü var. Önden açılan. Arka tarafını çevirdiğiniz zaman da burada bir dişli düşürme ya da kaldırma düğmesi var. Sağa sola alarak hemen şurada fazla kaldırmışım. Dişli düşürüp kaldırmanızı yarıyor. Kapitone dikişleri için bazen çocuğunuz ya da siz gayri ihtiyar elinizle bunu düşürdüğünüz zaman koydunuz kumaşı. Makinenizin adımı 4'te basıyorsunuz. Kumaş olduğu yerde sayıyorsa buraya dikkat edin. Bununla alakalı bunu söylemiş olayım. Makinenin kafasında burada bir iplik kesme kısmı var. Makine ile alakalı üzerinde söyleyebileceklerimiz bu kadar. Şimdi bir iplik takacağız. Sesini dinleyeceğiz. Ve buradaki o kalın kumaşlarda nasıl geçiş yapıyor? Belki onu da anlatırım. Belki de anlatmam.
Şimdi makinenin üzerinde karşınıza aldığınız zaman görüntü bu. Gerçekten güzel bir tasarım var. Dokusu, ellemesi, dokanması çok güzel. Makinenin üzerinde bir böyle parmak, yani elinizi böyle koruma, böyle iğneden korumak için bir aparat var. Parmak koruyucu var. Makinede ekstra olarak ne var? Onu söylemeyi unutmuşum. Dikiş ve ilikte balansı ayarlayabiliyorsunuz. Yani dikiş ilikte istediğiniz sıklığa ya da istediğiniz seyrekliğe ulaşmıyorsa buradan makinenin servis balansını da ekstradan elinizde ayarlayabiliyorsunuz. Bu düğme de oraya yarıyor. Yani her şeyden memnunsanız burayı da kurcalamayın. Burayı böyle çevirmeye çalışmayın. Diyelim makine şu an kapalı. Burada ilk açtığımız mod birinci mod. Dediğim gibi birinci modda açarsanız makinamız bu hızda çalışıyor. Bu kadar çalışıyor. Ne kadar basarsanız basın pedala makine bu şekilde çalışıyor. Ancak ikinci moda açarsanız makine bu kadar çalışıyor. Şu ayağı vurmasın sallanırken. Tabii boştayken böyle çalıştırmayın. Ben bilmiyorum, siz bilen olarak yapmayın. <laughs> Dediğim gibi dakikada 1100 devir ya da SPM deniyor. Maximum Speed Power diye geçiyor İngilizcesi. Bu 1000 devir. 1100 devir öyle söyleyeyim. Makinenin iğne pozisyonu ortada. Dediğim gibi tam devir üstten doldurma. Cihazda çift aydınlatma var. Hem burada bir led lambamız var, hem burada bir led lambamız var. İki yerden aydınlatma geniş bir çalışma alanını güzelce görmenizi sağlıyor. Şimdi makinenin bir ipliğini takalım. Şimdi masura her zaman olduğu gibi sağa doğru, saat yönüne doğru açılacak. Buradaki çentiğe koyuyorsunuz. Okları takip ederek buradan ipliğin fazlasını çıt diye kesiyorsunuz. Ve masura kapağınızı kapattığınız zaman burada işleminiz bitiyor. Makinenin dikiş ayağını altına koyalım. Önce buradan, sonra buradan her zaman olduğu gibi aşağı. Makinede çift iplik bağlama yeri var. Sağından ve solundan ipliği gönderebiliyorsunuz. Çift iğne çalışırken, yani reçme ve nervür tarzı dikişler yapmak istediğiniz zaman bu bir avantaj. Çift iplik yönü olması. Normal her şeyi aşağı doğru indirdiniz. Kolu aşağı indireceksiniz ama bu sıfır olduğu için orası kapalıydı. Ben de bunu çıkardım. Her neyse. Otomatik iplik takma kolunu aşağı indiriyorsunuz. Bununla alakalı şöyle taktığınız zaman otomatik kendi ipliğini terliyor. Koruma ayağıyla biraz zor ama dur bakalım. Şimdi tam yukarı kaldırdım. Siz biliyorsunuz, ben bilmiyorum. Ben bilmezken anca bu kadar yapabiliyorum. Tamam mı? Böyle terliyorsunuz ipliğinizi.
Hem video çekip hem şey yapmak anca bu kadar oluyor. Fazlası ipliğini kestiniz, elinizi koydunuz, şöyle bir tur attınız, alttaki ipliği yukarı geldi. Horozu her zaman burada görüyorsunuz. İğneniz yukarıdayken horoz burada olacak. Buna dikkat edin. Üstten çağnozlu makinalarda bunu unutmayın. Sevgi pıtırcıkları. Ondan sonra mekik yerinden attı diye sorunlarla karşılaşabiliyorsunuz. Şöyle bir ince kumaş koyalım altına. Tansiyonumuz 4'te, adımımız 4'te. Makine düz dikişte, iğne pozisyonumuz zigzagımız 0'da, iğne konumlama ortada. Şöyle aldık. Her zaman dediğim gibi iğneyi burada yukarı kaldırdığınız zaman horozu görün. Bakın kumaşı salmadı. Dikiş bitse de kumaşı salmadı. Bunun için çeviriyorsunuz tekeri. İğne her zaman burada. Görüyorsunuz horozu. Arka dikiş bu şekilde muazzam. Ön dikiş şöyle getireyim. Bu video iPhone 12 ile çekilmiştir. O yüzden <laughs> net. Parayı buldum, telefonu değiştirdim. Video çekebilmek için değiştirdim. Kusura bakmayın. O kadar zenginlemedim ama telefonu aldım yani. Video için. Her şey halkımız için. Buradan adımı sıklaştırdım. 1'e getirdim. Buradan bir tane piko desenimiz var bizim. Klasik milli yarım ay desenimiz. Gelin kızların rüyası, çeyiz işlemeleri. Onun için zigzag sıklığımı düşürdüm. Zigzagımı 6'ya aldım. Oradaki desenimi işliyorum. Daha da sıkıyorum. Bu hızda bir mekanik piko makinesi olsa şu an tadından yenmez ama artık üretilmiyor. Makine gerçekten hızlı. Onu söyleyeyim. Onu söyleyeyim. Canlı. Hızlı. Şöyle seyrek sarmada ve normal dikişte. Bir de normal sarmasına bakalım cihazımızın. Ablalar sarma seviyorlar. Yani makinamızı zigzaga getirelim tekrardan. Zigzagımız burada ufak bir. Şöyle 3 milim sarmaya getirelim. Biraz daha büyütelim. Çok sıkmışım. Şöyle çekelim.
Bununla halat işi falan yapılıyor ya, böyle el bezeler yapılıyor sofra altlarına, böyle çaydanlık altlarına. Ondan bu hızla gayet halat düzgün dikilir bunda. Değerlendirilebilir. Canlı. Sevdim. Sevdim makineyi. Gerçekten hızlı yani. B35 bu seride hızlıydı. 850 SPM'ydi. B serisinde B05 hız konusunda gerçekten iyiymiş. Yani hız isteyen ev tipinin en hızlı makinesi bu galiba ya. Aynen. Bundan daha devirli çalışan bir ev tipi makine daha önce görmedim. B35'ten şeyden de hızlı. Paf'tan da hızlı. 150 S'ten de hızlı. Hızlı hızlı. Neyse. <laughs> Makine dikişi böyle, makine hızlıymış gerçekten. Onu söyleyebilirim. Şimdi bir de penye dikişine bakalım. Ekstra 3 tane streç koydular. Penye dikmeyecek mi kardeşim? <laughs> Diker illa da. İşte biz tekrardan bir dikişine bakalım. Esneme yönü neresiymiş? Bu tarafa doğru esniyormuş kumaşımız. Aynen öyle. Bir esneme yönünden. Şimdi normal makineler şöyle diktiğiniz zaman böyle bir gömlek dikişi gibi bir dikiş almıyor. Gerçekten penyede de güzel. Mesela atma yapmıyor. Bak çıtlama yapmıyor. Penyeyi esnetiyorum. Dikiş de muazzam olduğu için penye ile beraber esniyor. Bazı makineler bunu normal düz dikse de bu şekilde gözükse de çektiğiniz zaman çıtlıyor. Makinenin mekanik olarak bu da düzgün olduğunu gösteriyor. Şuradaki ayar gördüğünüz gibi. Ha, streç dikiş, bunu zorluyorum. Streç dikişi de var ekstra. Daha ince kumaşlar için. Dediğim gibi kırmızıyı yapmak istiyorsanız buradan paneli S1'e getirip iğne pozisyonunu ortaya ve ortaya alıyorsunuz. Aynı yere 3 defa zigzag atıyor. Yani ileri geri ileri geri ileri geri dikiyor ki daha sağlam bir boncuklama dikişi gibi, nasıl söyleyeyim, kilit dikiş gibi, zincir dikiş gibi bir görüntü oluyor. Buralardaki dikişleri pantolonun kot paçalarında böyle normal orijinal dikişler görmek isteyenler ya da deri diken tarzda dikişlerde böyle dolgun böyle dikiş görmek isteyenler bu tarz dikişi kullanabilir. Burada da ekstra bir atlamalı dikiş. İkinci S2 dikişimiz bu şekilde makinede. Gördüğünüz gibi bunlar da streç dikiş birinci ve ikinci modda. Yapmanız gereken sadece streç dikişte yapmak istediğiniz neyse, buradaki kırmızıyı yapmak istiyorsanız buradaki kırmızıya getirip makineyi zigzag alıyorsunuz. Ondan sonra S1, S2 olarak makineye komutlar veriyorsunuz. Cihazı normal şekilde diktirdim ama sağlamlık testi yapmamıştım. Araya bir kot kumaş koydum. Diktim, diktirdim. Onu da şimdi hemen buraya ekliyorum. Onu da izleyin. Ondan sonra detaylı <laughs> videoyu izlerseniz. Yani bu testi yapmadan bırakmak istemedim. Hani övmüş gibi oldum. Ama neden övdüğümü de videoda anlayacaksınız. Kotu nasıl diktiğini, 16 kat kotu nasıl diktiğini görünce. Şimdi sağlamlık testi yapmadan makineyi bırakmak istemedim. Şimdi burada iki tane ikişer kat kot var. İkişer kat kotu tekrardan ikiye katlıyorum. Bu sefer ne yapıyor? 8 kat kot. 8 kat kotu makinenin altına koyuyorum. Herhangi bir müdahale etmeden normal penye dikişindeki diker gibi makinenin altından dikiyorum. Biraz kaçırdım ama 8 katının 8'ini de çok rahat diktim. Biraz bunlar kaçtı ama burası 8 kat. Aynen öyle. Böyle gittik. Şimdi bunu bir daha katlayalım bakalım. 8, 16 kat. Burada bir kot oluyor. Artık çıtayı Everest. Bunu da dikmezse bir şey diyemem ama dikersen de adamsın. <laughs> Şöyle söyleyeyim. Sen var ya, sen adamsın ya. Hiç bana mısın demedi. Pembe dikiş. Arkası düz dikiş. Bir de zigzag at bakayım, atabiliyor musun? Üzerinde 11 numara ya da 12 numara yine var ama. Olsun. Ayağın altına zor sığdırdım. Sığdı ama. Sıkıntı yok. Aynen öyle. Bana mısın demedi. <laughs> Bu benim makinem değil. Bu distribütörün makinesi. Bunu istediğim gibi oynayabilirim. Benim makinem kullanmıyorum biliyorsunuz, sıfır aldığım cihazları. Bunlar distribütörün. İstediğim gibi <laughs> başkasının malı olunca dikebiliyorsun. <laughs> Ama bir şey yok, bana mısın demedi. Bu diker ya. Baksana şuna, zigzag da attı. Düz dikiş de attı. Bana mısın demedi. Güzel makine. Dünya gözüyle makineyi gördük. Dünya kulağıyla da dinledik. <laughs> Yani hızlıymış makine gerçekten dedikleri gibi. Bu makinenin açıklamalarında profesyonel kullanım için hızlı, hızlı deniyor. Harbiden hızlıymış. Yani heavy duty, sağlam diyebileceğimiz model bu cihaz. Hani burada kışlık bir penyeyi çok rahat dikti ve esnetmeden, çıtlatmadan dikti. Öyle söyleyeyim. Yani yeni bir model, ne olur ne gider <laughs> bilemem ama gerçekten iddialarını baştan kanıtladılar benim için. Bu cihazın satın almasıyla ilgilenenler yorum bölümünde sabitlenmiş ya da tasaymakine.com'dan ya da Instagram ya da Facebook ya da WhatsApp üzerinden bize ulaşabilirler.
Detaylı şekilde kullanma kılavuzundan da faydalansanız, oradan da faydalansanız burada gördüğünüzden daha farklı bir şey göremeyeceksiniz. Ama ilk eğitim güzeldir ya da takıldığınız yerde soracağınız şeyler olduğu zaman ulaşabileceğiniz insanlar güzeldir. O yüzden Tasay Makine değerlendirirseniz ürün almada satış sonrasında da destek sağlarız. Bu da benim kendi reklamımdı. Video hoşunuza gittiyse bizi beğenmeyi, videoyu beğenmeyi, videoya paylaşmayı, bizi sağa sola önermeyi unutmuyorsunuz. Bizden alırsanız da her konuda yardımcı oluruz. Akademi modeli Tasay Makine sayesinde Türkiye'de. Herkes kendine iyi baksın.